Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Tahran yönetimiyle yeniden başlayan nükleer müzakerelerin sonuç vermemesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in İran'a karşı planları olduğu yönündeki iddialar gündemdeki yerini korurken askeri uzmanlar, Tel Aviv'in tek başına İran'a yönelik bir olay başlatacak güçte olmadığını belirtti. İsrail'in, İran'ın nükleer programını durdurmak için gerekirse askeri tehdidinde bulunmasını değerlendiren emekli İsrail Hava Kuvvetleri Generali Relik Shafir, "Ülkemizin böyle bir gücü yok. İsrail, bırakın İran'ın nükleer programını sona erdirmeyi, geciktirecek güce bile sahip değil," dedi. İran'ın nükleer projesine ağır hasar verebilecek bir planın en az 2 yıl süreceğini ifade eden ve 1981 yılında Irak'ın nükleer tesisine yapılan saldırıda pilot olan Shafir, "İran'ın nükleer gücü tamamen yok edilemez. Çünkü ülkenin ücra noktalarındaki düzinelerce tesisi ortadan kaldırmak için ciddi bir çaba lazım. Tüm bu bölgeleri ele alıp bakacak bir savaş başlatmak çok zor, hatta neredeyse imkansız. Ancak İran'ın nükleer tesislerinin kısmen sekteye uğratılması, bahsettiğim bu 2 yıllık süreden daha kısa bir zamanda mümkün olabilir," diye konuştu. İsrail daha önce iki defa, ilkinde 1981 yılında Irak'ın, ikincisinde 2007'de Suriye'nin nükleer reaktörlerini vurmuştu. İsrailli uzmanlar, İran'ın isterse bir ay içinde bir nükleer silah yapmaya yetecek kadar zenginleştirilmiş uranyum üretebileceğine vurgu yapıyor. Fakat böyle bir silah için balistik füze üzerine monte edilecek bir savaş başlığı yapılması gerekiyor. Bunun da 1,5 ila 2 yıl arasında üretilebileceği ifade ediliyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.